Denemediysen konuşma yani. Başkaları böyle yaparken ben de. Belki de merak etmiyorsunuz ama bu yazdığım ilk şarkıydı. Nasıl Korece ya da herhangi bir dili verimli bir şekilde öğrenebiliriz? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün nihayet sizin beklediğiniz ya da beklemediğiniz <laughs> ama uzun zamandır ertelediğim soru cevap videosu çekiyorum. Yeah! Şimdi sorulara geçmeden önce biraz kendimi tanıtayım çünkü yeni gelenler bayağı oldu ve bu yüzden de çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Şimdi benim adım Sua Sohn ve ben 22 yaşındayım. Aralık'ta 23 olacağım. Ve 22 senedir Türkiye'deyim. Yani Türkiye benim evim sayılır. Bütün hayatımı Türkiye'de geçirdim yani. 6 aylıkken Türkiye'ye geldim. Ve onun dışında ne var? Siz benim kilomu ve boyumu çok merak ettiniz. Benim boyum 1.61.5. O yüzden 1.62 diyeceğim. Ve kilom da <laughs> bir zamanlar 52 idi. Güzel güzel hafif zamanlar. Ama bu aralar galiba böyle 56 oldu. Bu akşam da künefe yedim. O yüzden 56'yım galiba. Kilo vereceğim. Kas yapmam da gerekiyor. Öyle. Ve genel olarak da neden Türkiye sorusu çok geldi. Ve bunun için de size zaten anlattığım gibi 22 senedir Türkiye'deyim. Yani bebekken buraya geldim ailemle birlikte çünkü babam burada çalışıyor. Bu yüzden çok böyle seçme hakkım yoktu. Ama tabii ki üniversite için başka bir ülke seçebilirdim. Ama Türkiye'yi seçtim çünkü Türkiye'deki hayatımdan memnunum. Yani Türkçe biliyorum, iletişimde çok zorlanmıyorum günlük hayatımda. Bir de ailem burada. Onlarla daha zaman geçirmek istedim. Ve Boğaziçi'nin güzel bir üniversite olduğunu düşündüm. Bu yüzden de Türkiye'yi seçtim. Yani Amerika'ya gidebilirdim ama Amerika çok pahalı. Bir de Kore'ye de gidebilirdim ama Kore'de çok pahalı ve aynı zamanda o rekabet ortamda olmaktan korktum açıkçası biraz. Bu yüzden de Türkiye'yi seçtim ve yani hiç pişman değilim. Ve çok önemli bir neden daha var ve bu da Kore ve Amerika'ya göre Türkiye'nin yemekleri o kadar ucuz ki, çok ucuz gerçekten karşılaştırdığımızda. Bu yüzden de yani ben Türk yemek severim ve bu yüzden de vazgeçemem. O yüzden evet. Neden Türkiye mi? Çünkü yemek. Okay, şimdi çok oyalandık. Şimdi sorulara geçelim. Şimdi birinci soru. Türkiye'ye hiç gelmemiş olsaydın hayatında ne gibi farklılıklar olurdu? Şimdi birinci olarak ve galiba en büyük değişim şey olurdu. Türkçe bilmezdim ve böyle videolarda çekemezdim. O zaman sizi tanıyamazdım. O zaman daha mutsuz olurdum. O bir. <laughs> İkinci olarak da galiba Kore'de yaşasaydım ben kendi yüzümü beğenmezdim. <laughs> Ve bunun hangi anlama geldiğini size anlatıyorum. Şimdi gördüğünüzde benim gözlerim kapaksız. Ve çok da büyük de değil zaten, makyaj her şey. Ondan sonra benim burnum çok küçük. Ve yandan baktığınızda çok düşük. Ve gülümsediğimde elmacık kemiklerim çok yukarı çıkıyor. Ve size anlattığım bu bütün özellikler Kore güzellik standartlarına göre yani çirkin, yani istemezsin böyle şeyler. Ameliyatla değiştirmeye çalışırsın. Ama ben Türkiye'de yaşadığım için hiç öyle şeyleri bilmedim ve aslında siz böyle çekik gözlü ve küçük burunlu sevdiğiniz için ben çok güzel ilgi gösterildim açıkçası. Ve bu yüzden de küçükken de şey yapabildim. Modacılık mı deniliyor? Evet, bebek kıyafetler, bebek değil, çocuk kıyafetler için model oldum. Ve gerçekten işte Kore'de yaşasaydım hiç öyle şeyler yapamazdım çünkü hiç öyle bir özelliğim olmazdı. Ama Türkiye'de yaşadığım için evet, çok güzeldi yani, özgüven. Ve çocukluğumdan bahsetmişken ikinci soruya geçelim. Küçükken ne olmak istiyordun? Ben küçükken modacılık yaptığım için ve o kıyafetleri çok beğendiğim için <laughs> anneme Barbie olmak istediğimi söyledim. Sonra annem de biraz endişelendi ve bana dedi ki Barbie olmak istiyorsan hiç yemek yiyemezsin, istediğin yemeklerini yemeği yiyemezsin dedi. Ve ben de şok oldum ve vazgeçtim hemen. <laughs> Çünkü yemek çok seviyorum. O da işte benim anaokul hayatımdı Türkiye'de. Sonra işte okul hayatımıza geçelim. Üçüncü soru, sayısal derslerim mi güzel, sözel mi? Benim sözel derslerim daha iyiydi. Başlangıçta sayısalda sorun yoktu çünkü yöntemi sadece böyle ezberliyordum hiç anlamayarak ve iyi puanlar alabiliyordum. Ama gittikçe zorlaştı ve yapamıyordum. Yapamadım galiba. Evet, şimdi sonra işte sözel tarafa geçtim ve evet, yani sözel daha kolay benim için çünkü tam böyle doğru cevap yok ya, onun yüzünden istediğin gibi uydurabiliyorsun. Ve galiba çok iyi uydurabiliyorum. <laughs> İşte öyle oldu. Bütün sorular için güzel bir geçiş düşünmeye çalıştım ama galiba biraz yani alakasız olacak sorular ama ne yapalım, dayanın. Şimdi üçüncü soru, yediğin en tuhaf şey nedir? Ben Fransa'ya gittiğimde salyangoz yiyorlar ya. Şimdi salyangozu yiyemedim ama salyangozdan çıkan su var. Böyle çorba gibi çıkıyor ve onu işte ekmeğe batırıp denedim. Ve bence salyangozu yemekten salyangozdan çıkan suyu denemek daha tuhaf. Bunun yüzünden bence o en tuhaftı. Ama biraz da mercimek çorbası gibiydi. İlginç yani.
Ve dördüncü soru. Gizli ve şaşırtıcı yeteneklerin var mı? Gizli ve şaşırtıcı mı bilmiyorum ama yüzümdeki yapabildiğim şeyleri size göstereceğim. Şimdi ben gözlerimi şaşı <laughs> yapabiliyorum. İsteğime göre ve göstereceğim şimdi. Oldu mu? Oldu mu? Oh. Evet, bunu yapabiliyorum. Bir de dilimle ters bir kalp yapabiliyorum. Ondan sonra da bu var ya bu. Başkaları böyle yaparken ben de yapabiliyorum. Çok büyük bir sesle ve bunu kardeşimin kulağına yapmayı çok seviyorum çünkü çok sinirleniyor. Onun dışında da silah sesleri çıkartabiliyorum dilimle böyle. Böyle yaptım çünkü çok böyle. Aa, öyle. Genel olarak böyle dilim çok enteresan çünkü çok şişko. Gördüğünüz gibi çok şişko. Ve o kadar şişko ki ben dişçiye gittim ve dediler ki senin dilin çok şişko olduğu için alt dişlerini öne itiyor. Ve bu yüzden de ben tel taktırdım 2 sene. Öyle yani, o kadar şişkoydu dilim. Ama seviyoruz, dilimi seviyorum. Ve galiba biz 5. sorudayız. Türkiye'de yaşadığın en büyük sorun ne ve en çok sevdiğin şeyler neler Türkiye'de? Kız ne yapıyor, çılgın, delirdi, kafa yedi.
It's over, you can say all you want.
Evet, tamamen ben yani. <laughs>